YusufYusufBinks'ten hepinize merhaba. Ben Yusuf Haşim Koç. Bu videomuzda uzun bir zaman sonra tekrar Star Wars Battlefront 2 oynuyoruz.
All right, clones. Fun never ends where we're concerned.
Video like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Claims for making another land grab, and naturally it's up to us to stop them.
Hemen videomuza başlıyoruz. Öncelikle bu oyunu Kyber sunucularında oynadığımı belirteyim. Kyber V2 sunucularında belirteyim.
Good thing I'm in the mood to throw a really big housewarming party.
Beta play testine katıldım. En sonunda beta play testine katıldım. Ve gerçekten çok hoşuma gitti beta play testi. Gerçekten çok hoşuma gitti beta play testi.
We need to get on that Seppi ship, boys.
Çünkü gerçek anlamda
It's not gonna happen until you capture those command posts. Get on it!
artık çok daha hani Battlefront 2'nin gerçekten birçok hani iyileştiren hem gerek oynayışı iyileştiren modlar gerekse yeni karaktere eklenen modlar sayesinde çok daha iyi oldu.
Our forces have secured command post bench.
Oyunun desteği 2020 yılında bitmişti arkadaşlar. Bu nedenle kesinlikle oyuna update gelmiyordu. Yani en son Ağustos ayında bir bug fix update'i geldi. Onun dışında en çok son içerik ekleyen update Nisan 2020 yılındaydı. Nisan 2020'de gerçekleşmişti. O da sonra Ağustos ayında bir bug fix update'i geldi. Onun dışında bir update yayınlanmadı. Onu söyleyeyim yani. Battlefront 2 tamamen artık unutulmuştu. Bu yüzden de kesinlikle Battlefront 2 çok hani ölü kalmıştı. Ama hem Kyber V2 sunucuları sayesinde bayağı bir hani tekrar ilgim arttı. Zaten beta playtest'i var ama sadece dalga dalga alıyorlar insanlar. Herkes giremiyordu. Ben daha önce bu playtest'e dahil değildim. Playtest'e alındığımı görünce ben de oyunu tekrar yükledim. Zaten tam da oyunu sildikten bir iki gün sonra yani şey oldu. Playtest'e alındım. Bu yüzden de playtest'te yani çok ani bir şekilde alındım playtest'te. Çok beklenmediğim bir zamanda alındım. Bu yüzden de oyunu bir iki gün sonra tekrar yükleyip tekrardan Kyber'da oynamaya başladım. Birkaç oyunu sildim bilgisayardan. Şimdilik oynamadığım bazı oyunları sildim. Daha sonra Star Wars Battlefront 2 yükledim. Onu söyleyeyim yani. Kesinlikle böyle bir şey var, onu söyleyeyim. Gerçekten çok fark ettirecek. Kyber sunucuları çünkü eskiden şeydi yani. Ayrıca Kyber sunucuda anti-cheat de var. Hani en azından Kyber'ın anti-cheat'i var en azından. Şu an beta aşamasındaki bir anti-cheat olması lazım ama hem anti-cheat var hem de bilinen exploit'lere karşı korumalar var. Bu çok iyi çünkü Battlefront 2'nin resmi sunucularına uzun süredir sinematik kamera ve insta kill, o sinematik kamera, insta kill ve teleport gibi hileleri var. Herkes teleportlamaya neden olan hileler vardı. Herkes kendi teleportlama hilesi, herkes tek vuruşta öldürme hilesi ve Ve herkesin kamerasını sinematik kameraya zorlayan, oyun oynamaz hale getiren hile vardı. Bu hile karşı korumalı Kyber sunucuları. Bu gerçekten çok iyi. Bu sayede çok rahat bir şekilde Kyber sunucularını oynayabiliyorum. Yani sıkıntı yaşamıyorum açıkçası, onu söyleyeyim yani. Yani öyle söyleyeyim. Kesinlikle hayır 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 öldüm. Kesinlikle şimdi arkadaşlar peki neden bu kadar süredir video çekmezken bir anda bugün video çekmeye karar verdim? Bugün bu kadar süredir Battlefront videosu gelmezken neden bugün neden özellikle bugün video Battlefront 2 videosu çekmeye karar verdim? Bunun en büyük nedeni Battlefront uzun yıllardır yeni Battlefront oyunu gelmediği için Battlefront 2 dediğim gibi uzun süredir update gelmiyor. Bunun sonucu olarak insanlar Battlefront 3 bekliyor ama EA ne de Lucasfilm Games yani Disney Battlefront 3 yapmayı reddediyordu uzun yıllar boyunca. Oyuncular sırf bu nedenle birlikte buluşmaya karar verdiler Battlefront 2'de. Seslerini duyurup en azından seslerini duyurmaya karar verdiler. Seslerini duyurmak için de en kolay yapmak düşündükleri en kolay yöntemlerden biri oyuncu sayısı, Battlefront 2'nin oyuncu sayısı rekorunu kırmak. Bu arada özellikle Bombastic adlı YouTube kanalı, Battlefront YouTuber'ların biri olan Bombastic adlı YouTuber, yabancı bir YouTuber, 24 Mayıs 2025'te bütün Battlefront 2 sahiplerini Battlefront 2 oynamaya davet etti. Battlefront 2 oynayıp bir oyuncu sayısı rekorunu kırmaya davet etti. Özellikle ona bir cevap olarak, bir farkındalık olarak bu video yaptım, belirteyim.
Bad feeling about this.
Hayır, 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 hayır.
You
Resource kaldım. Bu arada oyun kulaklığımın sesi bayağı bir kısık durumda. Hani oyundaki sesleri falan kolay almıyorum. Hayır, hayır, hayır.
right on target.
Hadi be, gittik. Şu an siz oyun sesini çok net duyabilirsiniz ama ben neredeyse hiç duymuyorum. Çünkü konuşurken dediğimi anlayabilmek için ve rahat konuşabilmek için kulaklığımı bayağı bir kıstım sesini. Kendi sesimi çok engelliyor.
I've warned you.
Konuşmamı inanılmaz derece bölüyor. Önceki denememde fark ettim. Atipik otizmin bir sonucu olarak normalde olan bir sorun bende. Otizmliyim yani. Asperger sendromluyum. Asperger sendromu olduğum için de 5 ama aynı zamanda atipik otizm belirtileri de var herhalde. Öyle tahmin ediyorum.
Hadi be, öldük. O yüzden sıkıntı yani. Onu söyleyeyim. Bu arada sniper'ım değişmiş. Hemen şuradan tekrar DS19X'e alalım. Cidden işe yarayacak bu sniper. Bu arada video uzun sürmeyecek ama inşallah oyun çökmez. Çünkü bazen rastgele bir ihtimalle oyun çökebiliyor. Ve sorun var.
You want an apology?
Hayır, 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 hayır. Ya öf, yine öldük. Asajj Ventress çok tehlikeli. Çok sıkıntılı Asajj Ventress. Bu arada özellikle Linux ortamında, hani Linux ortamında Arch Linux üzerinde video düzenleyebilmek ve video çekebilmek için de bazı hazırlıklar yaptığımı belirteyim. Kesinlikle Linux'ta da artık hani iyi kötü Linux altında da video çekebilmek istiyorum. Ha, zaten çekiyordum ama düzenlemeler için Windows'a geçiyorum çünkü DaVinci Resolve'u sadece Windows'ta yüklüydü. En son DaVinci Resolve Linux'a da yükledim. Ve nasıl kullanayım gördüm. Anladım çünkü DaVinci Resolve'un Linux versiyonunda bu stüdyo olmasına bağımsız bir şekilde AAC kodeni desteklemiyor. AAC derken video değil, ses kodeği. Maalesef AAC kodeğiyle ses seçtiğiniz zaman sesi duyamıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden mecbur ses kodeğini PCM'e veya FLAC'e çevirmeniz gerekiyor. Sırf ben bu Linux'u düzenlerken sorun yaşamamak için bu şey özellikle şey yapmaya karar verdim. Onu söyleyeyim yani özellikle Count 9 zaten botmuş gerçi. Hayır hayır. Hadi be, öldük. AQ Laser Cannon attı. Şu anda bot da ilk başta oyuna girenler. Çünkü bu arkadaşlar ikinci video denemem. İlk video denememde ilk başta her şey normal giderken bir anda beni deli gibi aramaya başladılar. Hani yakın tanıdıklarım deli gibi aramaya başladı ama hani ardı arkası kesilmiyordu. Birini açıyordum, kapatıyordum, biri açıyordu, öbürü bir arıyordu, öbürü bir daha arıyordu, öbürü en sonunda sinirlendim. Bir küfür ettim yani, kusura bakmayın yani gerçekten yapacak bir şey yok. Yani başka küfüre başlamak zorunda kaldım. Ondan sonra da telefonu tamamen uçak moduna aldım. Rahatsız etmeyin açtım, sesli açtım. Yani her türlü önlemi aldım video başlamadan önce. Çünkü telefon deli gibi arıyorlar. İlk başta sıkıntı yoktu. Hani ben birkaç kişi arıyordu. Ben video kapatmak zorunda kalmıştım. Sonrasında daha da beter oldu. Herkes arıyordu. En son yani çok kötü oldu yani. Çok kötü oldu.
Al işte. Bütün bölgeleri verdik.
You have your objectives. Secure those command posts.
Bir an önce command post'u almamız lazım.
Hostiles control all command posts.
Çünkü command post'u almazsak gerçekten oyunu kaybedeceğiz. Çok kötü olacak. Ha bu nedir ya? Tek atıyor. Direkt tek atıyor ama. Ahsoka alacağım. Onu almışlar zaten. Ben de Ahsoka alırım.
Jedi Padawan Ahsoka Tano, at your service.
Evet. Ahsoka'nın seslendirmeleri. Dediğim gibi Ahsoka şeyde yok. Hayır hayır. Oha nasıl tek attı ya? Yok artık ya.
Closing range! Taking command post Auric. We've taken control of command post Auric. An ally just landed!
Şaka maka Ahsoka aldım az önce. Ama canım fullaması an tek attı. Nasıl oldu anlamadım. Hile mi acaba karşı gibi mi? İşte bu tarz eksikleri var. Bu tarz hile olabilir ama illaki banlanıyor bu arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Arkadaşlar illaki ban. Ha, tekrar artık puan kazanmaya devam ediyoruz.
Starting assault! Our forces are capturing command post Besh.
Hayır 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 hayır. Git. Git. Bir daha var. Hayır. Bıktım bu arkadaşlar. Neyse bayağı bir al işte. Şimdi max number in play. Herkes almış. O yüzden biz alamıyoruz. Ahsoka'ya da almışlar.
Taking Vanguard, follow me! Keep it up. We are now in control of all command posts.
B'yi vermeyin. Güzel. Oyunu oynuyoruz şu an güzel bir şekilde. Roket falan da var tabii. Çok güzel. Şimdi sesi biraz açacağım. Biraz da rahat duyabilmek için. Kulaklıktan kısıyorum arkadaşlar sesi. Onu belirteyim.
Grenade, make way!
O da gitti. Güzel. Orada bir daha var.
Point sweep, I've got point!
Kazandık arkadaşlar oyunu. Hayır hayır hayır.
Bu kullanılan tabanca bu arada şöyle göstereyim. Westar 35 arkadaşlar. Sidearm desteği var. Battlefront Plus modu arkadaşlar bu.
You sure have a thing for capturing command posts.
Westar 35 şöyle göstereyim arkadaşlar. Ekip sidearm kısmında Battlefront Plus kullanan sorularda gözüküyor. Westar 35 arkadaşlar Bo-Katan ve Sabine Wren gibi Mandalorianların kullandığı blaster tabanca.
Wait, this is it? Nobody told me it was gonna be this.
Tek handikapı bu bence modda bazen her hero eklemek değil bu modun amacı. Bu Battlefront Plus modun amacı her hero eklemek ve her villain eklemek değil. Daha çok daha dengeli bir oyun sağlamak. Yani daha dengeli, genişletmiş bir oyun sağlamak Galactic Supremacy modları için. Ama Heroes vs Villains için Battlefront Expanded modu kullanmanızı tavsiye ediliyor. Mod paketi kullanmanızı tavsiye ediliyor. Çünkü çok daha fazla hero ve villain ekliyor. Bo-Katan ve gibi karakterler de zaten eklenmiş oluyor. Ama çoğu Battlefront Expanded kullanan server şey kullanıyor. Hadi be, tek attı. Olsun arkadaşlar, yendik. Hadi kazandık arkadaşlar. Güzel, oyunumuzu kazandık. İnşallah burada oyun çökmez. Çünkü bazı oyun çöküyor. Saçma bir şekilde oyun çöküyor bazen. Hayır. Bu nedir ya? Evet, oyunumuz kazandık arkadaşlar. Şöyle birkaç ekran görüntüsü alalım. Onu söyleyeyim yani. Ekran görüntüsü OBS'de alıyorum çünkü normal şeyde alamıyorum. Bu arada arkadaki arkadaşlar konuşuyor. Çünkü proximity chat özelliği var şeyde, Kyber'da. Evet arkadaşlar, performansımız gayet güzel. Artık videomuzu bitirebiliriz. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bunun gibi daha fazla video görmeye devam etmek istiyorsanız hemen aşağı inip like atmayı, videomu paylaşmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni gelecek videolara hemen haberdar olmak istiyorsanız abone olduktan sonra aşağıdaki uyarı zilini aktif edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.